Sen de farkında olmadan anne baba rolüne bürünmüş olabilirsin. Ta çocukluktan başlar bu. Sen büyüksün, kardeşine sahip çık, ona bak derler. Annen sana bir şey anlatır, çözüm bekler. Babam bir şey anlatır, çözüm bekler. Ve evin sorumluluğu, kardeşin sorumluluğu, anne babaya çözüm üretme gibi üstlenmeye başlarsın. Arkadaşlık ortamında da bunu sürdürmeye başlarsın. Sanki anne baba sensin gibi. Ve zamanla bu sende bir zihinsel doluluk, kalbi doluluk ve tükenmişlik alanlarına götürür. Hayattan zevkin de kaçar. Aşırı sorumluluk baştan, boyundan, sırttan, belden başlar. Bütün fiziksel alanda bozmaya başlar. Bir, bunu fark et. Fark ettiğinde bir dakika ben anne baba rolünde değilim, hafiflemeye başlarsın ve iki, özgürleş. Aynanın karşısına gözlerine bakarak şunu yap. Ben anne rolüne büründüm ya da baba rolüne ya da anne ve baba rolüne büründüm. Bu rol bana ait değil. Ben bu rolden şu anda özgürleşiyorum. Kendi sorumluluğumu alıyorum. Herkes kendi sorumluluğunu alabilir. Herkes güvende ve özgür. Bunu her gün kendine hatırlat ve bu rolden özgürleş.